Efendim seni beni geçebilir. Dün buraya bir ihvan geldi, isim vermiyorum. Hocam ben dedi yaklaşık 6 yıldan beri tarikat dersi yapmıyorum dedi. 6 yıl. Kendi söylüyor. Ne yapacak? Tarikat dersi almış. İlaç bu demişler ona. Vermişler ilacı. Bunu kullan demişler. Almış ilacı rafa koymuş. İyi olur mu? Efendim? Olmaz ya. Nasıl fetva verdin? O da biliyor anlayacağını. Hocam işte ben şu meslek, bu meslek, dünya işi sardı bizi. Gaflet yaptım. Ben tekrar tövbe etmek istiyorum. Acaba bana bir çare var mı diye benden şey talep ediyor. Onun usulü var. Usulünü biz yapıyoruz. Gerekli yerlere söylüyoruz. Sonuç arkadaşlar meselemiz nedir? Meselemiz şudur ki kalbin temizlenmesi için evvela bize bir can kurtaran lazım, bir evliya lazım, acil bir evliya lazım ki bu evliya da bizi alsın, bize manevi eğitim versin de o tecelli dediğimiz güneşten daha da parlak olan Mevlamızı görür gibi olma makamına kavuşmayı Mevla nasip etsin inşallah. Bir anda olmaz. Bir anda olanlar 2,5 ay sürmüş, 3 ay sürmüş, kimisi 6 sene sürmüş, kimisi 40 sene sürmüş.